Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler. Bugün saat akşam 12 gibi çok güzel bir video yetiştireceğim size. Yeni KYC yapmış arkadaşlarımız, lütfen bildirimleri açın, abone olun. Bu konuda muzdarip olan arkadaşlarınızla da videomuzu paylaşın. Abone olsunlar, bildirimleri açsınlar. Yine tekrarlıyorum. Yeni KYC yapmış 2FA güvenlik adımını yapacak arkadaşlar, şu mesela eski pi'lerimi kaybettim, cüzdanımı kaybettim, cüzdan üstüne cüzdan açtım, her şey birbirine karıştı. Ben o eski pi'lerimi geri alabileceğim mi endişesinde olan arkadaşlar için çok güzel bir hayat kurtaran video olacak. Lütfen takipte kalın. Kanala abone olun ve bekleyin. Eski pi'lerinizi ve kazımlarınızı hepsini kurtaracağız. Herkese çok teşekkür ederim.